Adaçayı yağı faydaları. Adaçayı yağı, adaçayı bitkisinin yapraklarından elde edilen, özellikle cilt ve saç bakımı için tercih edilen doğal bir yağdır. Zengin bir içeriğe sahip olan adaçayı yağı, sağlık açısından da birçok fayda sunar. Adaçayı yağının faydaları. Cilt bakımı, adaçayı yağı, antiseptik ve antiinflamatuar özellikleri ile ciltteki iltihaplanmaları, akne ve sivilceyi tedavi etmeye yardımcı olabilir. Ayrıca ciltteki kırışıklıkları azaltarak daha genç bir görünüm sağlar. Saç sağlığı, saç derisindeki kaşıntı, kepek veya yağlanmayı azaltmak için kullanılabilir. Aynı zamanda saç köklerini güçlendirir ve saç dökülmesini engellemeye yardımcı olabilir. Stresten arınma, adaçayı yağı, sakinleştirici özelliklere sahiptir ve zihinsel rahatlama sağlar. Uykusuzluk ve stresin giderilmesine yardımcı olabilir. Bağışıklık sistemi destekleme, adaçayı yağı, mikroplara karşı savaşarak bağışıklık sistemini güçlendirebilir. Ağrı giderici, romatizma veya kas ağrıları için masaj yağı olarak kullanılabilir. Sıcak suya birkaç damla adaçayı yağı ekleyerek rahatlatıcı bir banyo yapabilirsiniz. Adaçayı yağı kullanımı. Adaçayı yağı farklı şekillerde kullanılabilir. Aromaterapi, bir difüzöre birkaç damla eklenerek ortamın havasına yayılabilir. Zihinsel odaklanmayı artırmaya, stresi azaltmaya ve havayı temizlemeye yardımcı olabilir. Masaj yağı, bir taşıyıcı yağ, örneğin badem yağı, zeytinyağı, jojoba yağı ile seyreltilerek cilde masaj yapılabilir. Kas ağrılarını hafifletmeye ve kan dolaşımını hızlandırmaya yardımcı olabilir. Banyo, banyo suyuna birkaç damla eklenerek rahatlatıcı bir banyo deneyimi sağlanabilir. Cilt bakımı, bir taşıyıcı yağ ile çok dikkatli bir şekilde seyreltilerek,